Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nisa ile beraber mağarada yirmi dört saat çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk başta ıı, hazırlık yapalım. Şuradan dondurma alalım. Şuradan dondurma alalım bir tane. Ben ben bundan alacağım. Çilekli dondurmadan. Bakalım Nisa neli dondurma alacak. Şimdi şimdi çantaya saklayalım. Orada yiyeceğiz çünkü. Sen de al dondurma diyelim. Don. Dondurma dükkanı. Hey. Ben aldım arkadaşlar, dondurma aldığımı da ona göstereyim. Bak ben aldım. Sen aldın mı? Sen de al. Hah, tamam. Almış. Şimdi başka ne yapsak arkadaşlar? Hmm. Başka nasıl hazırlık yapabiliriz? Bir de şuradan arkadaşlar şuradan bir şeyler alalım. Sonra arkadaşlar mağaraya gidelim. Arkadaşlar buradan da e, şu meyve sularından almayı düşünüyorum. Ben şunu beğendim. Bunu alacağım. Hindistan cevizi suyu. Bakalım Nisa ne aldı? Ben Hindistan cevizi suyu aldım. Sen ne aldın? Bakalım Nisa ne almış, onu bekliyorum. Arkadaşlar Nisa da onu almış. Şimdi bunu ama çantaya saklıyoruz. Şimdi içmeyeceğim. Evet. Burada arkadaki gelen sesler için özür dilerim. Şimdi Nisa'yı çağırayım da gelsin. Başka yerlere de gidelim. Hmm, pizza alalım. Bir saniye Nisa, seni şuradan şu motora bindireyim. Motora bine, binemiyor. Bir saniye. Şuna binebilir. Buna bin. Bin. Şimdi gidelim. Pizzacıya gidelim arkadaşlar. Oradan da biraz pizza alalım. İnelim. Gel. Pizzacıya gidelim arkadaşlar. Buradan da biraz pizza alalım. Pizza al. Aldın mı? Ama şimdi yemeyeceğiz. Bunu da çantaya saklayalım. Arkadaki sesler için özür dilerim. Nisa sakla sakla. Bir tane sakladı galiba. Yemek zorundayım çünkü çantamda yer kalmadı. Tamam hadi gel. Hadi gel Nisa. Nisa'yı bekliyorum.
Nisa çıkmamış hala. Nisa çık. Gel. Gel çıkalım. Evet arkadaşlar, daha bir hazırlık kalmadı. Bir daha şöyle bir bakalım ama. Hmm. Evet, şimdi gidelim mağaraya. Bir de olta alalım. Mağarada balık da tutarız. Şuradan olta alalım. Ben olta aldım. Aldım. Sen de al olta. Gel. Evet arkadaşlar, şimdi mağarada yirmi dört saat başlasın. Mağara dediğim burası arkadaşlar. Burada yirmi dört saat geçireceğiz. Nisa da gelsin. Nisa da geldi arkadaşlar. Şimdi mağarada yirmi dört saat geçireceğiz ama gel balık tutalım. Arkadaşlar Nisa şeyini düşürdü. yirmi dört saat başlamadı. Oltasını Neşke şey yaptığı için oltasını almaya geri gidiyor. Onu bekliyorum. Sonra mağarada yirmi dört saatimiz başlayacak. Nisa gelsin. Evet arkadaşlar, iyi yirmi dört saatimiz başladı. Şimdi balık tu ay tut balık tutmak. Gel balık tutalım. At oltanı. Bak, oltayı niye atamıyorum? Arkadaşlar bir saniye. Ben hemen olta alıp geliyorum. yirmi dört saatimiz daha başlayamadı. Ben hemen olta alıp geliyorum arkadaşlar. Sonra yirmi dört saatimiz başlayacak. Evet arkadaşlar, yirmi dört saatimiz başladı. Ben de oltamı atıyorum. Nisa tuttu mu? Bir daha attı Nisa. Şimdi bekliyorum. Şimdi bu balığı tutacağım. İnşallah kaçmaz. Tuttum galiba. Evet. Ben arkadaşlar iri ağızlı kara levrek tuttum. Bakalım Nisa ne tutacak. Oltam burada var. Bir daha tutsam mı? Nisa tutana kadar ben de bir daha tutayım. Nisa tutmayı bilmiyor galiba. Ee, niye üç gibi diye sayım başlamıyor? Kesin bu zor olacak çünkü önceki kolaydı. Bu da kolay.
Nisa galiba arkadaşlar balık tutmayı bilmiyor. Çünkü o yani bilmiyorum. Güncellemede çok fazla girmediği için ben yine tuttum. Tatlı su çıpırası tuttum bu sefer. Nisa da tuttu galiba. Oltayı boş vereceğim ben artık. Şimdi balığı elime tutayım. Belki Nisa da tutmuştur. Ben şunu bir tane tutmuştum galiba. Bak. Sen ne tuttun? Neyse. Neyse. Ee, boş verin arkadaşlar bunları. Balık tutmak hayır diyelim. Hayır. Gel. Balık tutmak hayır. Gel. Şimdi oturalım bakalım. Balığın da oturma hareketi varsa. Oturalım. Aa, o da tutmuş. <laughs> Sende oturma hareketi var mı? Onda da varmış, tamam. Evet, şimdi karşı şöyle duralım. Hı, tamam. Tamam. Dur. Tamam. Oldu. Evet, şimdi e, yemeğimizi yiyelim. İlk başta pizza yiyelim arkadaşlar. Sağ olun. Pizza var. Yanında var mı senin şu anda pizza? Ya of, kim geldi ya? Hadi yiyelim. Nom nom. Ya of, git. Git. Ay. Git. Git. Hı, tamam. Şimdi bir de dondurma almıştık arkadaşlar. Ben pespembe dondurma almıştım. Bu. Sen ne almıştın dondurma olarak? Hadi yiyelim. Nam nam nam. Çok böyle kalalım. Hareket etme artık Nisa. Ee, şimdi bir de ne almıştık başka? İçecek almıştık. Şundan. İçecek. Sen. Aha, evet hadi içelim. <laughs> Çok eğlenceli. Tamam. Şimdi bir de başka. Bende şemsiye var. Gel şöyle seni koruyayım. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Yok istemiyorum. Git sen git. Çok güzel oldu. Şimdi başka çantamda neler var bakalım. Yiyecek. Yiyecek olarak bende hamburger var. Sende var mı Nisa hamburger? Arkadaşlar arkadaki sesler için özür dilerim şu anda. Evet şimdi bunları bir dakika. Belki bende pasta vardır, bir saniye. Evet var, hadi yiyelim. Hadi yiyelim. Leziz falan yazılıyor mu? Leziz. Evet. Şimdi başka ne var biz de bakalım. İksir içelim. Evet iksir içelim. Ee, şimdi ben de şu iksirden çok fazla için bu iksirden içeceğim. Küçüldüm. <laughs> Çok güzel oldu. Nisa sen de iksir iç. Ya kalkayım. Küçüldüm resmen. Nisa oturuyor mu ondan daha küçül neyse. İksirin etkisi gitsin. Heh, sen de iç. <laughs> Ben bir tane daha içeceğim ama bu sefer meyve şeklinde olanlardan içeceğim. Hah, hepsinden on tane var. Karpuzdan yiyeceğim. Hop yedim, bakalım neye dönüşeceğim. Ha, çok güzel. <laughs> Nisa da yesin. Aa, ikimiz de şey olduk arkadaşlar. Ay Nisa suya düştü. Ben de suya düştüm. Suyun dibinde köpek balıkları. <laughs> Çok güzel oldu. Nisa nerede? Gel şuralara gidelim. <laughs> Çok güzel oldu. Şöyle ay düştüm. Geliyorum. Ay düştüm. Neyse Nisa gel hadi. Ya of bu kişi kim ya? Biz videoyu burada devam edelim. Hadi yeter. Bir tane daha içelim. Bu sefer ne içsem? Bu sefer de ananas. Ha ananas. <laughs> Yine ikimiz de aynı şeye dönüştük. Gel suya inelim.
Nisa neredesin? Ben dibe inemiyorum ama Nisa neredesin? Şöyle çıkalım. <laughs> Çok tatlı ya. <laughs> Of sen git Nisa, gel biz şuraya çıkalım. Ya of. Keşke özel dünya açabilsem. Tamam yeter bu kadar. Şimdi diğerini içelim. Şundan içmemiştik. Bir de elma var. Nisa'da var mı acaba? Tamam hadi içelim. Ha, yine aynı şeye dönüştük. Normalde bunlar da hep aynı şeye dönüşmüyor galiba. Farklı şeylere dönüşüyor diye biliyorum. Ama hepsi aynı şeye dönüşüyor da olabilir şu anda. Ha, çok güzel. Pembe makava dönüştük. Ay, gelemiyorum. Hı. Suyun içine girelim. Dibe, dipte yüzen bir pembe makav. Mağaradan çıkmak yasak. Ben dedim az kalsın çıkıyordum fark etmeden ama çıkmadım. Çok güzel. Pembe makavlar şu anda banyo yapıyor. Çok güzel. Neyse yeter artık. Nisa gel. Ya Nisa gel. <clears throat> Evet şimdi artık yeter. Bir iksir daha mı içsek acaba? Çünkü iksir içmek çok eğlenceli. Ben değişik iksirler var ama onları az bir tuvalet alalım. Nisa'da var mı acaba? Tam onda yokmuş. Böyle yaptığına göre. Bu var mı sende? Oyuncak. Tamam yok. Ee, balon. Balon vardır. Balon bedava verili. Evet hadi bırakalım. Bir, iki, üç. Şimdi başka. Konfeti patlatalım. Konfeti patlatalım Nisa.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.